Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, başlıktan da gördüğünüz gibi Tarçın'a bugün tavuk vereceğiz arkadaşlar. Evet, Tarçın tavuğu çok seviyor. Göğsü çok seviyor özellikle. Ona bugün tavuk göğsü vereceğiz. Ee, arkadaşlar tavuğumuz haşlanmış ve tuzsuz. Hiçbir şekilde içinde tuz yok. Sadece haşlanmış tavuk. Evet, e, gerçekten çok seviyor. E, çok vermiyorum arkadaşlar. Haftada bir kere, haftada iki kere. Fazlası biraz ona e, zarar verebilir. E, evet arkadaşlar, hiç bekletmeden Tarçın'ı alayım o zaman. Evet arkadaşlar, Tarçın geldi. Ve hemen tavuğu yemeye başladı tabii ki de. Evet, tabaktan alıp yiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Böyle yiyor. Evet, uykudan yeni uyanmıştı zaten, acıkmıştı. Böyle tavuğunu yedi. Evet. Evet arkadaşlar, büyük bir iştahla yiyor Tarçın. Herhalde tabağı bitirir. Zaten Tarçın kuru mama, yaş mama, salam, bazen de tavuk göğsü yiyor. Yoksa farklı bir şey yemiyor. Tarçın. Tarçın. Evet arkadaşlar, bitirdi gördüğünüz gibi tabağı. Tarçın bomboş oldu tabak. Tarçın bitirdin mi? Tarçın. Afiyet olsun. Tarçın. Hala tabağın dibini yalıyor. Evet arkadaşlar, videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.